Aslında daha önceden göstermiştim. Gelin bir kere daha göstereyim. Desteği aynen şu pozisyonda tuttuktan sonra işaret parmağınızı bükerek içeriye doğru koyuyorsunuz. Ardından sağ elinizin baş parmağıyla bütün kartları aynen bu şekilde birer birer aşağıya indirebiliyor olmanız lazım. Burada en sık yapılan hata baş parmağı buraya dik konumda koymak. Bu şekilde kartları taramak zor olacaktır. Elinizi yan koyun ve böylelikle birer birer bütün kartları indirebileceksiniz. Tabii ki bolca pratiğin ardından. Bu işlem bittikten sonra aynı şeyi sol elinizle de yapabiliyor olmanız lazım. Keza gene burada da bütün kartlar gördüğünüz gibi birer birer iniyor. Sonrasında sağ elinizle bu işlemi yarıya kadar yapmanızın ardından kalan kartları bu şekilde sol elime devrediyorum ve aynı işlemi artık iki elimle aynı anda yapacağım. Lakin burada kartların kesişim noktaları birbirinin üstüne olacak. Gene gördüğünüz gibi. Bunu ne kadar birer birer yapabilirseniz o kadar iyi. Hızlı yaparken bazen ikişer üçer kaçabilir. Çok önemli değil. Önemli olan burada bolca bu işi pratik yapmak. Bu aşamada genelde herkes masada çalışıyor ama ben bunu çok tavsiye etmiyorum. Siz kartları havada tutabiliyor pozisyonda olmalısınız. Bunun için de en önemli olan aşağıdaki iki parmağın konumu. Gördüğünüz gibi parmaklarım yukarıda. Bu sayede kartlar tarandıktan sonra da havada kalabiliyorlar. Eğer bu parmakları çok aşağıda tutarsanız kartlar bu şekilde aşağı doğru düşecektir. Şu aşamada en sık yapılan bir diğer hata da kartların burada birbirine çapraz şekilde tutulması. Bu çok doğru değil. Elinizi mümkün olabildiğince aşağıya yatay şekilde tutun ve kartları bu şekilde tarayın. Ardından köprüye geçeceğiz. Köprü kısmı da önemli. Baş parmaklarımı yukarıdan tuttuktan sonra avuç içimle kartları sıkıca aşağıya doğru büküyorum. Ardından alttaki parmaklarımı birden bıraktığım anda gördüğünüz gibi kartlar sırayla birbirinin içine geçiyorlar. Kartları aşağıya doğru tararken işaret parmaklarınızı isterseniz içeriye de bükebilirsiniz. İsterseniz aynı şekilde dışarıda tutup da tarama işlemi yapabilirsiniz. Orası keyfinize kalmış. Ardından sıkıca bütün kartları kavrayarak aşağıya doğru büküyorum ve alttaki parmaklarımı birden bıraktığımda gördüğünüz gibi köprü hareketi kendi kendine gerçekleşiyor.